Sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray'da e, Göztepe maçına kader maçı gözüyle bakılıyor. Çünkü son on dört maçta tek bir galibiyeti olan e, Fatih Terim'i gönderdikten sonra Torrent'le ligde beş maça çıkan ancak sadece iki puan toplayabilen, yani iki beraberlik üç yenilgi alan e, Galatasaray'da e, taraftarın sabrı iyice taştı. Göztepe maçına milat gözüyle bakılıyor. Hem Torrent'in kaderi açısından hem de yönetimin geleceği açısından Göztepe maçı çok önemli. Oradan alınacak bir yenilgi Galatasaray'da e, çok fazla e, gürültülerin kopacağının şimdiden sinyalleri olarak e, ortaya çıkıyor. O yüzden yönetim de e, Torrent'te, futbolcular da Göztepe maçına kader gözüyle bakıyor. Bir taraftan Luis Campos danışman olarak e, başkana e, fikirlerini, bilgilerini, deneyimlerini sunuyor. E, ve bu süreçte e, şu Galatasaray'ın başarısı için şunların yapılmasını söylemiş Luis Campos. E, bulunulan durumu kabullenme ama panik yapmama gerekiyor diyor. Negatif hislerden kurtulun diyor. Hak edip etmeme ikileminden sıyrılın diyor. Başarısızlığın nedenleri hakkında çok fazla konuşmayın diyor. Çalışmayı sadece konum geliştirmek için yapmamak lazım diyor. Şanssızlık gibi bahanelerin arkasına sığınmak doğru değil. E, mental olarak düşüşü şahsen yönetmeye çalışmak önemli diyor. E, ve kulüp psikoloğunun hazırladığı te- tedavi raporuna göre de e, futbolcularla daha fazla toplu seanslar yapılmalı diyor. E, Luis Campos evet e, raporlarını hazırlıyor ama en son biliyorsunuz e, Pastorale Sensibile e, Galatasaray'a sportif direktör olarak e, Galatasaray Kulübü de açıkladı. Sportif direktörü oldu. E, scout ekibini kuracak, scout ekibinin başına şef getirecek. Yani scout ekibinden, scout e, şeflerinden sorumlu olacak. Kendisi Luis Campos'a bağlı olarak çalışacak. Tabii ki e, yaz transfer döneminde çok fazla kendisine iş düşecek ama dört yüz bin euro gibi bir rakamın kendisine ödenecek olması e, yöneticiler içinde, yönetim içinde, taraftarlar arasında da eleştirilere neden oldu. E, daha önce e, şu anda elli yaşında e, Pastorale Sensibile e, İtalyan e, C E O'nun e, şöyle söyleyeyim, e, iki bin on dokuz yılında İtalya Futbol Federasyonu'nun yönetmeliğine aykırı davranışlarda bulunduğu için spor yöneticiliği sicili iptal edilmişti. E, Sensibile'nin.
İtalyan menajerlik şirketi C E O'sunun Galatasaray sportif direktör olarak işe başlayabilmek için öncelikle e, sicilini yeniden onaylatması e, gerekiyormuş. Bunu yapmış. E, Sensibile Roma'da scoutluk yaparken bu bir iddia, teyide muhtaç bir iddia. E, Pastorello'nun menajerlik şirketi e, P P'nin oyuncuları hakkında bazı yanıltıcı dosyalar hazırladığı için Roma'daki görevine son verildiği iddia ediliyor. E, yani bakalım başarılı olacak mı? Ben başarılı olacağını düşünüyorum ama biz e, sportif direktörlük e, müessesesi çok fazla işlerliliği yok. Diyelim ki e, Pastorello geldi, e, çalışmaya başladı ama Göztepe işler yolunda gitmedi. Galatasaray Göztepe'yi kaybetti. Ardından başarısız sonuçlarla ligin dibine doğru ilerleyip yani bu şu anki durumdan daha da kötü duruma düşüp ateşten gömleği giyerse Torrent gönderilecek. E, Torrent gönderilirse yeni bir hoca için arayışa geçilecek, yeni bir hoca getirilecek. Sportif direktörü kabul etmeyecek o hoca. O yüzden ben e, Torrent'in de e, Pastorella'nın da e, çok uzun soluklu e, görev yapacağını düşünmüyorum Galatasaray'da. Doğru hamleler değil bunlar. Galatasaray'ın e, yani daha radikal kararlar alması gerekiyordu. Ama bu radikal kararlar şu an için alınmış değil. E, he, yani saha sonuçlarına bakıyor. Saha sonuçları yolunda giderse e, ben Torrent'in sezonu tamamlayacağını düşünüyorum. Ama şu anda sportif direktöre çok ihtiyaç var mıydı? Bana göre yoktu. E, alınmasını bakalım bu e, Pastorello Sensibile'nin neler yapacağını özellikle yaz transfer döneminde göreceğiz. Çünkü e, geçen yaz transfer döneminde gençlere yatırım yaparak ama büyük bonservisler ödeyerek geçiren Galatasaray e, büyük mali yirmi sekiz milyon euroluk e, transfer yaptı ama şu anda ön plana çıkan bir oyuncu yok takımda. Bunu da ifade edelim. Yani kötü bir transfer dönemi geçirdi diyebiliriz. Tercihlerinin çok doğru olmadığını söyleyebiliriz. Ee, ama Galatasaray'ın e, böyle giderse, böyle giderse başarısız sonuçlarla ben Burak Elmas yönetiminin Mayıs'ta olağanüstü kongre kararı alacağını düşünüyorum. Çünkü başarısız olursa Galatasaray'ın akil kişileri, ileri gelenleri, ombudsmanları, eski başkanları, eski yöneticileri e, toplanıp bir kurultay oluşturup bir aday ortaya çıkaracağını düşünüyorum. Bu Dursun Özbek olur, bir başkası olur ama Galatasaray'ın şu anda güçlü bir yönetime de ihtiyacı var. Tabii Fatih Terim'in, teknik direktör Fatih Terim'in de başkanlıkla ilgili, başkanlığa aday olacağı ile ilgili söylentiler, iddialar var. Ben şu an için Fatih Terim için bu iddialar için çok erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fatih Terim'in e, teknik direktörlüğü bırakmak gibi bir düşüncesi yok en azından şu an için. Bir gün gelip teknik direktörlüğü bıraktıktan sonra Galatasaray'a mutlaka başkan olacaktır ve çok da o makam Fatih Terim'e yakışacaktır. Çok da başarılı bir kulüp başkanı olacaktır Fatih Terim. Ama o zaman bu zaman değil diye düşünüyorum ben. Önünde çünkü Fatih Terim'in teknik direktör kariyerinde en az beş yıl daha Başarıyla teknik direktörlük yapacağını düşünüyorum. Bu Türkiye'de de olur, yurt dışında da olur. E, zaman e, her şeyi gösterecek ama Fatih Terim'in ben teknik direktörlüğü bırakacağını düşünmüyorum. E, yani Galatasaray'da dediğim gibi her şey Göztepe maçına odaklanılmış durumda ama e, yeni sportif direktör Pastorelle Sense bile mutlaka e, transfer çalışmalarını Luis Campos'la birlikte kafa kafaya verip ya da Luis Campos'un önereceği, çünkü o transfer sihirbazı, futbolcu bulma sihirbazı Luis Campos, onun belirleyeceği adaylarla ilgili pazarlıklar yapacaktır, görüşmeler yapacaktır. Onun da ajandasında, çünkü kuracağı scout ekibi ve scout şefinin bilgileri dahilinde önemli görüşmeler yapacaktır. Bunu hep birlikte göreceğiz ama bugüne kadar Türkiye'de bir sürü sportif direktör geldi. Özellikle Fenerbahçe'ye gelen sportif direktörleri gördük. Ama onların da başarılı olamadığını biliyoruz. Ee, bakalım hep birlikte göreceğiz. Zaman kimi haklı çıkaracak? Galatasaray yönetimini haklı çıkaracak yoksa Türkiye'deki sportif direktörlük e, makamının işlemediğini e, belgeleyip e, bu konudaki e, ön yargıyı haklı çıkaracak, hep birlikte göreceğiz. Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalında Galatasaray ile ilgili gelişmeleri sizinle paylaştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Gözünüz kulağınız Transfer T V Plus kanalında olsun ama Transfer T V Plus kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, çektiğim videoya like atmayı, yani beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili Galatasaraylılar.